Merhaba değerli arkadaşlar. Umuyorum iyisinizdir. Hayatınızdaki her şey yolunda gidiyordur. Bir arkadaşımız bir soru sordu ve bu videoyu da onun sorusunu cevaplamak için yapıyorum. Soru şu şekilde. Uzak mesafeden birisiyle tanıştım ancak 40 günlük bir sohbet sonrası yüz yüze görüştük ve ilk görüşmede birlikte olduk. Birbirimizden etkilendik ve bir ilişki başlattık. Kendisi telefonla konuşmayı sevmiyor ve mesleğinde çok yoğun olduğu için nadir konuşuyorduk. Daha sonra benim bir eğitimimi satın alıyor ve burada benim anlattığım bir takım şeyleri uygulamaya geçiyor. Ve diyor ki, sizi izledikçe söylediklerinizi uygulamaya ve erkek havuzu oluşturmaya karar verdim. Bir online tanışma platformu kullanmaya başladım ama erkeklerle hiç görüşmedim, oradan sadece sohbet ettim. Ve bu sohbet ettiklerimden birisi erkek arkadaşımın arkadaşı çıktı ve ben terk edildim. Ben her şeyi yanlış yapmışım. Çok kısa sürede ilişkiye başladım. Sonra iletişimsizlikten ilişki yapılanmıyor diye erkek havuzu oluşturayım dedim. O da olmadı. Şimdi erkek arkadaşım da yok. Online platformları da kullanmıyorum çünkü istediğim erkek beni terk eden kişi. O ise artık sana güvenemem diyor. Sizce barışmak için ısrarcı olmalı mıyım? Ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi beraberce bir bakalım bu süreçteki problemler neler? Farkındalıklı bir beraberlik sürecine girmek için neleri farklı yapmak gerekiyor? Şimdi öncelikle burada 40 gün konuşuyorlar. Sonra görüşüyorlar ve hemen ilişki kararı alıyorlar. Bu hayattaki en önemli kararlardan bir tanesi eş seçimidir. Ve burada çok farkındalıkla karşı tarafı tanıyıp gerçekten uygun olduğu görülerek bir seçim yapılmamış. İyi gelişmesi umut edilmiş daha çok burada. Yani tanımadan bir seçim yapılıyor, İnşallah iyi gider. Fakat gerçek hayatta genellikle bu umutlar boşa çıkarlar. Neden? Çünkü hayatı biz farkındalığımızı arttırmak için yaşıyoruz. Bu hayatta amaç daha iyiyi öğrenmek, daha iyiyi öğrendikçe daha iyi seçimler yapmak ve hayat kalitemizi arttırmaktır. Yani belki direkt sebep hayat kalitemizi arttırmak olmuyor ama bizim farkındalığımız arttıkça bizim hayat kalitemizin artması lazım normal şartlar altında. Eğer artmıyorsa problem var. Ve hayat göz ardı ettiğimiz önemli noktaları bize çeşitli yollarla anlatmaya çalışır. Çünkü hayat bizim kullandığımız bu dili kullanmaz, yani konuşarak bir şeyleri anlatmaz. Hayat bize çeşitli olaylar yaşatır, çeşitli duygular yaşatır ve bu şekilde ne doğru ne yanlış bizim için bunun işaretlerini bize verir.
Ve bu sebeple de biz bilinçsiz bir takım seçimler yaptığımızda hayat bize acı verir. Aslında bu acılar bize nereye gitmek istediğini daha net belirleyebilmek, daha iyi olan yolu seçebilmek için farkındalığını genişlet der. Ve bu örnekte de zaten çok kısa zamanda problem kendisini iletişim kopukluğu, zaman ayırmak istememe, bunlar olarak göstermiş. Yani erkeğin çok işi var ve kızı merak edecek hiç zamanı yok. Telefonda konuşmaktan hoşlanmıyor. Eğer böyle durumlar varsa sevgili kadınlar, ne kadar ağır gelse de, ne kadar değersiz hissettirse de erkeklerin bu klasik yalanına kanmamanızı çok öneriyorum. Burada amacım erkekleri kötülemek falan değil. Zaten erkeğin doğası böyle. Erkek çok vaat verir fakat bu vaatlerin çok azını gerçekleştirir. Bu nedenle bizim erkeğin verdiği vaatleri değil, ağzından çıkan sözleri değil, onun yaptığı eylemleri değerlendirmemiz gerekiyor. Bu böyle. Bu hayat böyle. Yani yaratılışın kendisi böyle. Ben seni çok istiyorum, sen benim kız arkadaşımsın ama zamanım yok diyen erkek sizi o kadar da çok istemiyor. Gerçek anlamda sizi hayatının kadını yapmak istemiyor. Sizi, ihtiyaçlarınızı, duygularınızı, iyi olup olmadığınızı, sizinle ilgili hiçbir şeyi merak etmiyor. Etse buna göre davranırdı. Ve genellikle bu tarz erkeklerin de bir kadın havuzu vardır. Sizi bu havuzun içinde ihtiyacı olduğu zaman arayabilecek bir seçenek olarak tutuyordur. Ancak beraberliğinizin gelişmesi için herhangi bir çabada bulunmuyor zaten ve böyle başladıysa bu ilişki bulunmayacaktır da zaten. Burada erkeğin kadın havuzunun olması problem mi? Hayır değil. Kötü bir şey mi? Hayır değil. O da kendisi için seçenek yaratmaya çalışıyor. O da zamanı geldiğinde bu yarattığı seçeneklerin içerisinde birisi daha ön plana çıkarsa onu daha farklı bir boyutta değerlendirecek ve artık oraya yaptığı yatırım biraz daha farklı olacaktır. Burada arkadaşımızın fark etmesi gerekiyor ki bu erkek bu ilişkiye yatırım yapmayı seçmiyor. Peki neden yatırım yapmayı seçmemiş olabilir?
Çünkü biz ancak kendimize verdiğimiz değer kadar karşı taraftan değer görürüz. Bir beraberliğin içinde kendimizi iyi hissedebilmek için belirli bir takım şeyleri alabilmemiz gerekiyor bizim. Bu arkadaşımız bu sözde beraberliğin içinde neler alıyor peki? Gerçekten neler alıyor? Arada bir iletişim, bir kere yüz yüze görüşmek, bir kere seks. Aslında kendisini kandırmaz da bütün bu tabloyu gerçekliğiyle görürse aldıklarının sadece bu kadar olduğunu görecek. Erkeğin ağzından çıkan şeyler, verdiği sözler ve yaptığı eylemler birbirinden farklı ise sözleri değil de eylemleri referans almak kendinizi kandırmamanızı, boş hayaller kurmamanızı sağlayacak olan şeydir. Çünkü erkek kendi çıkarlarına erişebilmek için size bir hikaye anlatıyor. Siz bu hikayeye istinaden kendi isteklerinizi de buraya ekleyerek güzel hayaller kuruyorsunuz. Bu hayalleri kafanızda çevirdikçe, onları düşündükçe bu hayallerle bağ kuruyorsunuz. Gerçeklikle değil, hayallerle. Sonra da bu hayaller bir noktada yıkılıyor ve bu yıkım sürecinde de acı çekiyorsunuz. Şu anda bu olayda erkek gitmiş ve artık kıza bu ilişkiyi sözde olarak bile sürdürmek istemediğini söylüyor. Arkadaşımız da barışmak için ısrarcı olmayı aklından geçiriyor. Çünkü yıkılan hayallerinin acısıyla yüzleşmek istemiyor. Hayatınızda eğer yıkılan hayallerin acısı diye bir şey olmasını istemezseniz, kendinize dürüst olmayı öğrenmeniz gerekir. Hayatınızda neler gerçek, neler hayal ürünü, sizin ihtiyaçlarınız, beklentileriniz, sizi iyi hissettiren koşulların gerçekten neler olduğuyla ilgili önce kendinize dürüst davranmak. Ve burada arkadaşımızın diğer fark etmesi gereken şey de, her ne kadar ben o beni terk eden erkeğin istiyorum dese de, aslında bu adam onun hayatındayken de o kendisini tatmin olmuş hissetmiyordu. Eğer hissetmiş olsaydı ne benim kursumu alma çabasına girişecekti, ne bu kurstaki herhangi bir şeyi uygulama çabasına girişecekti. Bunu yapmayacaktı. Demek ki bu ilişki olduğu haliyle zaten ona yetmediği için başka bir arayışa girdi. Burada kızın ilgiye ihtiyacı var. Ama bunu almak için erkeğin bir gün belki hafifleyecek olan işini bekliyor.
Biz zihnimizi yalanlarla kandırabiliriz ama bedenimiz, iç sesimiz, sezgilerimiz, bütün bunları kandıramayız. Onları duymamayı seçebiliriz, onları umursamamayı seçebiliriz. Ama buradaki bu hikayede gerçek şu ki, bu kızın bu beraberlikte hiçbir ihtiyacı karşılanmıyordu. Sonra ne oluyor? Erkek kızın başkalarıyla yazıştığını öğreniyor ve ayrılıyor. Artık ona güvenemeyeceğini söylüyor. Ve kız da kendisini suçlu hissediyor. Ve muhtemelen kızın aklından geçen şeyler, ben başka bir erkekle konuşmasaydım eğer bu ilişki devam edecekti. Ben hatalıyım. Bunu düşünerek suçluluk duygusu tetikleniyor. Peki bu ilişkide güven ne zaman oluştu ki? Ne zaman vardı da şimdi kayboldu? Erkek zaten arada bir iletişim kuracak zamanı zar zor buluyor. Ne zaman yatırım yapıldı da güven oluştu? Ne zaman? Erkek zaten bu ilişkideki hiçbir şeyi geliştirmek istemiyor ki. Düzenli iletişim bile istemiyor. Ve aslında bu olay, yani kızın başkalarıyla konuşması, onun bu ilişkiyi kesmek için aradığı mazeret. O kızın başkalarıyla konuştuğunu duyduğunda ne üzüldü ne de güveni kırıldı. Zaten güven yapılandırmaya çalışmayan bir adam bu. Eğer öyle olsaydı, çünkü güven yapılandırmaya çalışsaydı, onun davranışlarında bir çaba, bir istikrar olurdu. Kendisi kızla beraber olduğu ve ona yalan söylediği için belki bir miktar vicdan azabı yapıyordu. Şimdi durumu manipüle etmek için harika bir fırsat çıktı karşısına. Sanki her şeyi kendisi harika yapmış gibi suçu karşısındakine atıyor ve kız kendisini suçlamasın diye durumu çarptırıyor. Adamın güven duymakla ilgili bir çabası yok zaten burada. Çünkü güven karşılıklı olan bir şey. Güven temelli bir ilişki oluşturmak istiyorsam ben zaten öncelikle kendim açık olacağım, dürüst olacağım, samimi olacağım, bir şey yapacağım bununla ilgili. Bu adam zaten yalan söylüyor. Ne güveni? Ne güveninin kırılması? Bazen şöyle örnekler geliyor karşıma. Birisi birine yalan söylüyor. Sonra da diyor ki ama bana güven duymadığı için ona çok kırıldım. Zaten yalan söylüyorsun. Niye sana güven duysun ki karşı taraf? Böyle çarpık bir durum var buradaki ilişkide de.
Ve arkadaşımız sizce barışmak için ısrarcı olmalı mıyım, ne yapacağımı bilmiyorum diyor. Ben ona şunu sormak istiyorum. Neden barışacaksın? Bu ilişki sana ne veriyordu ki? Birkaç boş vaatten başka sana ne verdi? Kendini bu ilişkide değerli mi hissettin? Hayır. Düzenli iletişimi hak ettiğini hissedecek kadar bile değerli hissetmedin ki. Sıra diğer isteklerine gelemedi bile. Burada güven ihtiyacın mı karşılandı senin? Destek mi aldın? Derdin, sevincin varken yanında bu duyguları içten bir şekilde seninle paylaşmak isteyen birisi mi vardı ki yanında? Bunu devam ettirmek istiyorsun. Bu ilişki sana boş hayalden başka ne verdi? Ve eğer o kadar çok boş hayal kurmak istiyorsanız bu adama zaten ihtiyaç yok. Kendi kendinize de oturup başka ne boş hayal kursam da acaba orada oraya bağ oluştursam da sonra o bağlar kurulunca üzülsem diye bunu kendi kendinize de yapabilirsiniz. Gerçek şu ki arkadaşlar, biz böyle ilişkileri dikkat dağıtmak için istiyoruz. Böylece dikkatimizi kendimize vermekten ve kendi gerçeklerimizle yüzleşmekten kaçıyoruz. Burada bu örnekte arkadaşımız yoğun değersizlik hissettiğinden, isteklerini duymadığı gerçeğinden, ilişkiyle ilgili sınırlar oluşturamadığından, ilişki standartlarının çok aşırı düşük olduğundan, bunlardan kaçıyor, bu gerçeklerle yüzleşmekten kaçıyor. Çözüm, bunlarla yüzleşmek her ne kadar acı verici olsa da bu gerçekle yüzleşmek. Evet, burada korkular yok mu? Daha iyisini bulamam, bu duyguları başkasına hissedemem herhalde. Zaten etrafta erkek yok, zaten bugüne kadar da işte uygun birisini bulamadım. Şu bir kişiyi de kaçırmayayım, o yüzden standartları düşüreyim bari. Biliyorum bunlar geçiyor aklımızdan ama evet, bu acıya da dayanmayı, bu dayanacak gücü edinmemiz gerekiyor. Burada arkadaşımız bu ilişkiden ne istediğini, hayattan beklentilerini, nasıl ihtiyaçları olduğunu, öncelikli değerlerinin neler olduğunu, istedikleri eğer hayatında yoksa onların gelmesini hangi davranış paternleriyle engellediğini, hangi kendi içsel kaynaklarını arttırırsa bunlara, bu istediği şeylere erişiminin biraz daha kolaylaşabileceğini, bunları düşünmek yerine hemen hızlı bir kararla bir erkek arkadaşım var diyor ve haliyle bütün bu içsel sorgulamalara gerek kalmıyor. Böylece bütün dikkat artık o ilişkiye, o erkeğe gidiyor. Artık oradaki sorunları irdelemeye başlıyoruz. Ama sorun orada değil. Yani orası bir sonuç. Esas sorun benim İçsel dengelerimle ilgili. Ve bunu ben çözmediğim sürece uygun partneri de seçemeyeceğim. Bunları ben sorgulamadığım sürece her ilişki bana aynen bu şekilde acı çektirmekle yükümlü. Çünkü her zaman söylediğim gibi ilişkinin amacı gelip mutlu etmek değil. İlişkinin amacı sen kendinle ilgili neleri hatalı, neleri eksik yapıyorsun, bunları sorgulamaya itmek. Bunlara zaman ayır diyor ilişki. Ondan sonra artık biz bu soruların cevaplarını, içsel cevaplarını verdikten sonra, yani ben ne istiyorum, bana uygun ne, bunları değerlendirdikten sonra bunlar doğrultusunda bana uygun kişi nasıl birisi ondan sonra ortaya çıkıyor. Eğer biz hayatın vermeye çalıştığı dersi almazsak ilişkiler, problemli ilişkiler tekrar tekrar gelirler ama her bir geldiklerinde şiddetleri daha fazla olur, verdikleri acı daha fazla olur. Çünkü bir önceki şiddet yeterli gelmedi. Biz o kadar hissizleşiyoruz ki büyüme sürecinde daha büyük acı lazım bize bir şeyleri fark ettirmek için. Ve bu yüzden burada gidip adama yalvarmak, onu ikna etmeye çalışmak, hayır bu değil. İçine dön. İçine dön ki sonra daha iyi bir seçim gelsin. İç dünyamız değiştikten sonra etrafımızdaki insanlar değişir, ilişkilerimiz değişir. Ama iç dünyamızı değiştirmeden bu ilişkileri değiştirebileceğimizi zannediyorsak bu işte kendine yalan söyleme, yani oyalanıyoruz biz. Eğer içsel dünyanızla çalışmazsanız, evet bundan sonraki ilişkinin başında da çok büyük heyecan hissedeceksiniz. Hay Allah, bunun gibi birisini bir daha bulamam gibi bir şeyler hissedeceksiniz. Bu heyecan bir daha gelmez diyeceksiniz. Belki olaylar da farklı gelişecekler. Fakat en sonunda bu ilişkinin size yaşattığı his, ki burada o değersizlik hissi benzer olacak. Hata yapmış olma hissi, kendini suçlama aynı olacak. Yine siz bir sonraki ilişkide de hiç kimsenin sizi merak etmemiş olduğunu, o kişiyle beraber hiçbir şey yapılandırmamış olduğunuzu, bu zamanı da aslında boşa geçirilmiş, kendinizi görmemek için birazcık daha oyalanmış olduğunuz bir zaman olduğunu fark edeceksiniz.
Ve hayal kırıklığından korkmayın. Hayal kırıklığı çok güzel bir şey. Gözünüzün önünden perdenin kalkmasıdır hayal kırıklığı. Ve onun amacı size gerçeğin sizin kafanızda kurduğunuzdan farklı olduğunu göstermek. Siz eğer gerçeğin ne olduğunu görmezseniz nasıl bu gerçekliği değiştirmek için etkili çözümler bulacaksınız? Bulamazsınız, mümkün değil. Bizim sormamız gereken soru, neden ben gerçeği görmek istemiyorum da kafamda gerçeklikten bu kadar farklı olan bir takım hayaller kuruyorum ve onlara umut bağlıyorum? Neden ben bunu yapıyorum? Bu sorunun cevabını arayın. Yani ben gidip onunla tekrar iletişim kurmalı mıyım, kurmamalı mıyım değil. Sizi ileri götürecek soru bu. Sorunun cevapları burada anlattığım soruların cevapları. Ve bu hayattaki bütün konular birbirleriyle ilişkilidir. Ve biz hayatımızdaki belirli bir alanda olan bir problemi çözmek için belki öncelikle başka bir şeyi çözmemiz gerekebilir. Mesela bu durumda ilişkide problem var gibi görünüyor, değil mi? Ama bu ilişkideki problemi biz ilişkinin içinde kendimizle çalışarak çözemeyiz. Burada yani çok hızlı bağlanan, sınır standart sorunu yaşayan, kendi isteklerini duymayan ve ilişkiden bunları talep edemeyen, çok aza razı gelen, yani basitçe aşk kırıntılarıyla kendini yetinmek zorunda bırakan kişilerin bu adamla ben nasıl iletişim kurarsam da bunları nasıl iletişim kurarsam bunları alabilirim sorusunu öncelikle bir kenara bırakmaları gerekiyor. Burada öncelikle ilişkiyle ilgili çalışmak yerine kendinle ilişkiyi çalışmak gerekiyor ki daha sonra kendinle ilişkini düzenledikten sonra diğer dış dünyadaki ilişkide de hem sen daha farklı davranacaksın, hem farklı insanlar gelecek karşına, hem de dinamikler daha farklı olacaklar. Bu nedenle tahmin ediyorum ki arkadaşımızın hiç hoşuna gitmeyen bir cevaptı bu. Ama durum böyle. Yani bir an önce o erkekten, o erkekle ilgili hayallerden kurtulup kendi iç dünyanıza odaklanmanız ve tabii ki bu iç dünyanızda gelişimler oldukça ona göre bir takım seçimler yapmanız daha doğru olacaktır. Sevgiler, hoşça kalın.